Bugün üzerinde konuşacağımız üniversite öğretim elemanlarının maaşlarının iyileştirilmesine yönelik kanun tasarısının çok daha iyi şartlarda yapılmasını istiyoruz aslında. Tabii ki maaşlarda yapılacak iyileştirmeler bizleri memnun edecektir. Ama bunun da ülke gerçekleriyle örtüşmesi gerekmektedir. Bu iyileştirmelerle bir profesör maaşı 5.000 liraya, doçent maaşı 3.657, yardımcı doçent 3.300, araştırma görevlisi 3.200 liraya yükselecektir. Sendikalar ve birçok sivil toplum örgütleri tarafından yapılan açlık ve yoksulluk sınırlarının belirlendiği gösterge çalışmalarında elde edilen veriler bu maaş iyileştirmelerinin yeterli olmadığını bize göstermektedir. Açlık sınırının 1205 TL, yoksulluk sınırının da 3926 TL olduğu ülkemizde akademik personel nasıl çalışmalar yapacak ve ülkemizi dışarıda nasıl temsil edecektir? Bunları 4 kişilik aileyle beraber düşündüğümüzde bu ailenin geçiminin sağlanabilmesi için gerçekten sihirli bir güçlerinin olmasını da düşünebiliriz. Ayrıca bu ödemelerden damga vergisi dışında kesinti yapılmayacağı için de bu ödenmesi planlanan yüksek öğretim tazminatının emekliliğe yansımayacağı da görülmektedir. Bir